Cihat korkulacak bir şey değil eğer İslam'dan korkmuyorsak. Çünkü cihat İslam demektir. Cihadın muhatabı sadece emperyalist kafirler değil, şeytandır aynı zamanda, nefsimizdir. Biz sadece onlara karşı cihat etmiyoruz. Nefsimizde de cihat ediyoruz. Şeytana karşı da cihat ediyoruz. İçimize kadar sızmış münafıklarla da cihat ediyoruz biz. Sahtekar, iki yüzlü kim varsa ona karşı dik durmayı, açık alınlı olmayı, bir kere konuşup konuştuğunun feda edilecek her şeyini feda etmeye hazır Müslüman olmayı düşünüyoruz. Müslümanlık böyle bir din, cihat da böyle bir şey. Bunun için cihat bizzat Peygamber Aleyhisselam'ın dilinden tanımlanırken bize canla yapılır, elle yapılır, dille yapılır, malla yapılır, kalple yapılır buyurmuş.